Hiç kimsede şaşmayan bir durum var. Çok hararetli bir tartışmanın içinden çıkıp eve geliriz. Bir süre dinlendikten sonra zihnimizde hemen şu düşünceler belirmeye başlar. Keşke orada şöyle söyleseydim. Keşke orada şu cevabı verseydim. Peki ne oluyor da tam olarak vermemiz gereken yerde çıkmayan bu cevaplar eve gelip çok alakasız bir şeyle uğraşırken teker teker dökülmeye başlıyor? Aslında bunun çok bilimsel bir tarafı var. iki binli yılların başına kadar beynin sadece ona bir görev verildiği zaman çalışıldığına inanılırdı. Fakat yapılan araştırmalar gösterdi ki beyin dinlenme modundayken bazı bölgeler daha aktif çalışmaya başlıyor. Yani beyin boş kaldığında dinlenmenin aksine arka planda geçmişle gelecek arasında çok daha yaratıcı bağlantılar kurmaya başlıyor. Örneğin meditasyon yaparken, yürüyüş yaparken, yemek yaparken, uzanıp hiçbir şey yapmadığınızda zihniniz aslında dinlenmiyor. Geçmişle gelecek arasında yaratıcı bağlantılar kurmaya başlıyor. Gelmeyen çözümleri teker teker önünüze düşürmeye başlıyor. Duş alırken, bir arkadaşınızla öylesine bir şeyler konuşurken çözemediğiniz o problemleri çözmeye başlıyorsunuz. Tıpkı Einstein'ın dediği gibi problemleri onları üreten kafalarla çözemezsiniz. Ama problemleri çözmek için her zaman başka kafalara da ihtiyacımız yok. Beynimizin başka bölümlerini çalıştırmaya ihtiyacımız var. Biraz durup rahatlama anları içinden çıkamadığımız problemleri çözmek için birebir yardımcı olacaktır.